Evet çocuklar, bu gördüğünüz elektroskop. Elektroskop bir cismin yüklü olup olmadığını anlamamıza yarayan aletin ismidir. Şu gördüğünüz topuzu ve yaprakları iletken, geriye kalan tüm kısımları yalıtkandır. Elektroskop çocuklar nötrken yaprakları kapalı. Gördüğünüz gibi şu an bu yapraklar kapalı. Ama eğer ben yüklü bir cisim elektroskopun topuzuna dokunursam yapraklar da yükleneceği için yapraklar açılacaktır. Şu an gördüğünüz gibi yapraklar açılmadı. Niye? Çünkü ebonit çubuğumuz yani plastik çubuğumuz da nötr. Ama ben bunu sürtünmeyle elektrikleme yaparsam, yani buna yük kazandırırsam ve topuza dokunursam bu sefer yapraklar oynayacak. Hemen şöyle Roza'nın saçlarından alıyorum elektronları. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi ne oldu? Yapraklar açıldı. Ve şu an elektroskopum yüklü. Evet, bu kadar.